Gece geldiler, hiçbir beyanda bulunmadan çadırları toplayıp götürmüşler. Bu beyansız ve kim oldukları dahi bilinmeyen şekilde yapıldığı için buna biz çadır hırsızlığı diyoruz. Rize Valiliği'nin genelgesinin buradaki sokağa çıkma ve eylem yasağının gerekçesinin maddelerini söylemek istiyorum. Farklı kesimler arasında gerilim yaşanmasının önlenmesi. Burada farklı iki kesim yok ki. Burada bir kesim var. Biz vatandaşız, biz halkız, halk. Burada iki kesim yok. Burada ikinci kesim dedikleri sadece bir kişidir. Sadece bir orman ve doğa katliamcısıdır. Karşıda duran sadece millete küfür eden kişidir. Rize valisi tek bir kişiyi bir kesim olarak görmekte, bir taraf olarak görmekte ve dahi tarafını belli etmektedir. Bakın yine ne diyor? Genel trafik ve yolcu güvenliğinin sağlanması. Ya bizim eylem yaptığımız yerde yol yok ki yolcu olsun. Trafik yok ki trafik olsun. Şimdi Sayın Erdoğan millete küfredenlerden mi taraf olacak, milletten mi taraf olacaktır? Eskencedere Vadisi sadakati de ihaneti de görecektir. Bu süreç en iyi bunu aydınlatacaktır. Bu alanda kendine aidiyet hisseden herkesi buraya davet ediyoruz. Allah'ın yarattıklarına ve doğanın dengesine saygı duyan herkesi buraya davet ediyoruz. Eskencedere'ye, İkizdere'ye sahip çıkmaya davet ediyoruz. Geleni de gelmeyeni de tarih yazacaktır. Bakın Rize'deki S T K'lar aykırılık yapıyorlar. Halktan yana değil, çeteden yana tavır alıyorlar. Biz sarı S T K'ları da göreceğiz. Bu Rize'deki sarı S T K'lar da bu tarih yazacaktır. Sağcılar, solcular, milliyetçiler, mütedeyyinler, devrimciler, ülkücüler, A partililer, B partililer, partisi olmayanlar, tüm vatanseverler, buradaki ağaç da vatan, buradaki bu deredeki suda, su da vatan, suda yaşayan alabalık da vatan, çayırdaki çiçek de vatan, çiçeğin üstündeki arı da vatan, üstümüzdeki gök kubbe de vatan, tarumar edilen bu toprak da vatan. Vatanını sevenler, doğasını sevenler, insanını sevenler, Allah'ını sevenler, Eskence Dere'nin çığlığına kulak verin. Bugün Eskencedere, yarın başka bir dere. Sizi bugün Eskencedere çağırıyor. Ama siz bugün buraya gelmezseniz, siz yarın çağırdığınızda da size kimse gelmeyecek. Evet, kurtuluş yok tek başına. Ya hiçbirimiz ya hep beraber. Teşekkür ediyorum.
Sağ ol vekilim.
Helal olsun.
Sağ ol vekilim.
Ne güzel Helal olsun.
Helal olsun.
Çok sağ olun.